Bazen gerçekleri söylemek için çok geçtir Halil İbrahim.
Üç beş kişiyi vurmuş.
Hudutsuzsevda dizisinde yaprak dökümü devam ediyor. Asiye'nin ardından Ceylan ve Tuncay karakterleri de diziden ayrıldı. Halil İbrahim'in plan şemasını gören Zeynep, Halil İbrahim'in kendisini kullandığını düşünüyor ve Halil İbrahim'den ayrılmak istiyor. Bu süreçte Halil İbrahim'in asıl amacına odaklanmasını bekliyoruz. Yeniden hareketli sahneler başlıyor. Rızvan Neto büyük acılar yaşamaya devam ediyor. Bu seferki acısı en derinden olanı. Evladını başka bir evladı öldürdü. Bundan sonraki hareketi eğer akıl sağlığı yerinde olursa muhtemelen Nihat Martin'i ortadan kaldırmak olacaktır. Hudutsuzsevda dizisi Perşembe günü Now'da.